Demek ki efendim rozet var. Dediğim gibi Instagram olsun, YouTube olsun, bunlarda şu anda problem var. Hem mühendislerinde, hem operatörlerinde, hem robotlarında sorun yaşıyorlar. Yani öyle kalkıp da yok rozet görünmüyor filan, sizde de yani hata yok, bilgisizlik yok. Çünkü sorun zaten Instagram ve YouTube sosyal medyada. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz diyorlar zaten. Kendileri kabulleniyor. Çantama rozet olacak. Çantam nasıl? Güzel mi? Ne bana benziyor? Çantam mı? Vallahi çantam çok güzel. Ay demez mi çantan? İşportadan aldım. Evet doğru. Aa, şu şekilde de takılıyor efendim.
Evet, şimdi efendim rozetleri atabilirsiniz, alabilirsiniz. Boşa gitmiyor. Sibel Baysal'a geliyor. Tabii ki atmak isteyen, almak isteyen yani. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum efendim. Orada ben fiyatı belirtmiyorum. Bunu belirten Instagram. Fakat az önce de ifade ettiğim gibi fazla uzatmayacağım. Zaten diyor ki YouTube ve Instagram biz sorun yaşıyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Hani ben bundan 3 video önceki YouTube kanalıma attığım videoda zaten bunları söylüyorum. Diyorum ki ne? Bir video atmıştım. Köpeklerimi çıkartıp karlı havada atar atmaz bir 250 mi 300 mü ne 275 mi görüntü almıştı, yani izlenme almıştı. Yarım saat sonra baktım yükselir mi diyerekten baktım ki 70-80'e düştü. Yani problem yaşıyor Instagram, YouTube düzeltmeye çalışıyorlar. Aa, teşekkür ediyorum canım. Hayatım ben öyle dedim diye rozet almaması yapmayın yani. Bir şarkı var, onu okuyacağım. Ha dediniz ya rozet olayı bize düşmüyor. Yusufcan hoş geldin canım. Nereden katılıyorsun? Kim?
Ay bırakın şimdi şeyi fenomeni. İspat edelim de hani diyorlar ya çoğu insan insana düşmüyor. Angela olsun, Valeria olsun. Ondan sonra hepsi kalktılar, şey attılar. Rozeti aldılar, attılar efendim. E, çıktı. Ondan sonra birisi buradan bir tane rozet atsın, alsın. Siz de göreceksiniz. Yemin ederim yani kendi açımdan değil. İspat etmek amaçlı. Keşke benim elimde olsa ben de buradan hani şey yapsam. Evet, birisi rozet alsın oradan. Burada hemen ismi çıkacak. Tabii ki ben başta, siz de göreceksiniz yani. Ha öyle mi? Aa, evet evet, orada oturdum. Zaman Sokak değil mi? Öbür taraftan girişte Zaman Sokak, bu taraftan Nadir Sokak. Doğru. Lale misin sen? Doğru söylüyorsun. Nasıl, yaşlanmış mıyım, gençleşmiş miyim? Yıllar geçti değil mi o Nadir Sokak'ta otururken? Kaç sene oldu? Ben burayı alalı 99'da aldım. Şey, tabii 99'da aldım. 99 2000. 99'da aldım burayı. Ha, Lalüsü. Şey vardı, Aşkın Baysal vardı biliyorsun. Onun yanında mı kalıyordun kız sen? Onunla beraber miydiniz? Urfalı.
Hayır arkadaşım bak ne diyorum? Buradan birisi rozet alsın ki insanlar hani insanlara düşmüyor. Ben burada diyorum ki ne? YouTube'da, Instagram'da sorun var. Problem var. Fakat benim seyircilerim bana diyorlar ki, izleyicilerim, burada rozet olayı çıkmıyor diyorlar. Ondan dolayı efendim. Yoksa hani Angel hoş geldin. Atar mısın bir rozet? Bakınız efendim. Bundan önceki videolarımda Angel attı, birileri attı, başkaları attı, satın aldı. Ama inandıramıyorum. Yani rica edeceğim Angel. Angel attığı zaman buradan ben de göreceğim, siz de göreceksiniz efendim. Gördünüz mü efendim? İlk rozet Angel satın aldı. Teşekkür ediyorum. Buyurun. Yani o yüzden bende yalan yok. İkincisini attı Angel.
Vallahi Angel sen olmasan ben bunlara inandıramayacağım. İnandırmak da zorunda değildim ama ne yapayım, üst üste yazıyorlar. Diyorlar ki ne yok işte şöyledir böyledir. Rozet satın alma ekranda çıkmıyor filan. Bundan dolayı teşekkür ediyorum canım benim bir tane. Madem öyle o zaman Sibel Baysal hayranları neredesiniz? Siz neden satın almıyorsunuz rozeti? Bedava mı ben burada konuşayım, şarkı söyleyeyim? Kendimi göstereyim. Tekrardan teşekkür ediyorum Angel. Yani bunlara inandırmak işte bunlar böyle hayatım. İşte bunlar ya. Ben diyorum ki ne orada yazıyor bana geliyor diyorum. Çünkü Vileri aldı, diğerleri aldı. Yani hepsi bana geldi. Evet efendim, videoma son veriyorum. Yayına son veriyorum. Numaram var canım, ararsın kızım beni. Canlı yayınlarda aklınıza gelmeyin. Normal, yayınsız, videosuz anda aklınıza geleyim. Numaralarım mevcut sosyal medya hesaplarımda. Oradan ararsınız. Dersiniz ki ne? Sibel anne, Sibel abla, ben özledim. Daha önceden tanıyorum sizi. Şahsın yanında kaldım. Oradan tanıyorum. Bir çayını içmeye, yemeğini yemeye gelmek istiyorum dersin. Yani ama bu şekilde ben maalesef ismini dahi okumam senin. Çünkü bencillik olur.
Ve gelene gidene düşmanım da olsa düşmanım demeyeceğim efendim. Düşmanım Irak olsun. Daha doğrusu bizlerden Irak olsun. Ama madem Sibel anne, Sibel abla diyorsun, görmek istiyorsun, kahvemi, çayımı içmek istiyorsun, buyur gel canım. Telefonum zaten mevcut. Buradan kalkıp telefonumu verecek halde değilim yani. Değil mi efendim? Yani. Evet efendim, yayınıma son veriyorum. Ve Angela'ya teşekkürlerimi arz ediyorum. Kırmadı beni. Çünkü siz inanmadınız. Baktı o da ne yapsın yani? Sibel Baysal yalan konuşmaz. Bundan dolayı kalktı, rozeti aldı ve sizi de ne yaptı? Bilgi sahibi yaptı. Öyle diyelim. Yani münco yaptı. Münco'dan beter yaptı. Değil mi? <laughs> Ay inanmıyorum. Ay bir şarkıyı okuyamadım. Artık neyse başka yerde okurum. Ne yapayım? YouTube'da okuyacağım. YouTube. Yalan mı Angela? <laughs> Kız bana bak, süperim müperim diyorsun da, süpersin diyorsun da, hani nerede şey? Aa, kardımle de bule. Gülüşün harika. Aa, öyle mi?
Senin de bana rozet almaman Marika. Oldu mu? Oldu. Gözlerim doldu. Evet, bir rozet gelsin efendim. Çantam burada. Rozet buraya. <laughs> Aa, bunun içinde ne var? Bakayım. Güzel mi çantam? Ha, öyle mi? Rozet? Tabii ki yani güzel giyinirim. <laughs> Ay, bir de Gündür'e sorun. Çok güzel giyinirim. Gerçekten. Zaten görüyorsunuz. Yani şapkam bile Miami'den aldım. Miami nere ayol? Aa, ayol ne ayol? Bir de bir şey söyleyeceğim efendim. Gerçekten kim geldi Maide? Figen Çelik de hiç yabancı gelmedi bana ha. Gerçekten.
Maide, Sena, hadi öbür tarafa naşlayalım. Tamam. Hadi gidiyoruz. He he, oraya. Ay dur kız. 4 tane rozet geldi. Hı. Ya ben burada Angela için bir şarkı okumak istedim. Hatta sadece Angela için değil ama tabii ki başta o ve moderatörlerim Mahide ve Sena için ve değerli izleyicilerim için. Ama bana fırsat bırakmadılar ki efendim, fırsat vermediler ki bana. Sürekli bana dediler ki ne? Yok şunu bunu bir şeyler saçma sapan şeyler sordular bana. Burnunu nerede yaptırdın? Benim burnum estetik değil diyorum köründen. Hangi doktor diyorlar. Ya ben burnumu yaptırmadım diyorum. Benim burnum kargemel diyorum. Yani burada kemik var diyorum. İnanmıyorlar. O yüzden biraz beni hırpaladılar yani sözleriyle. O yüzden üzdüler beni. Bundan dolayı. Gerçekten. Ay gülemeyeceğim. Üzüldüm. Gerçekten. Tabii ki gül. Angela. Angela rozet atacak moderatörüm. Ondan sonra onun için bir şarkı okuyacağım buradan. Ondan sonra gideceğiz.
Söz verdim ben Angela'ya. Allah'tan hiç estetik yok. Altıma doğru Melisa'nın lafı. <laughs> Evet efendim, Angela'dan gelecek olan rozet şu an hepimiz siz de göreceksiniz. Öncelikle ben, siz de göreceksiniz. Burada mı Angela moderatörüm? Beyaz Burçin hanımefendi gelmiş. Onun da şeyi çok güzel. TikTok'ta gayet başarılı buluyorum kendisini. Çok güzel yapıyor. Evet, kendi içinden gelerekten yapıyor Burçin. Onu da buradan sevgiler, saygılar. Yok kız, o gelir gelir. Hmm. İyi, hadi bakalım oraya gidelim. İyi efendim. Bakalım. Selam. Ne? Aa, Volta Kolik. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Canım benim bir tanem. İyisin değil mi ablam? Ha. Burçin Hanımefendi demiş ki ne hayırlı geceler olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Birazdan şeye geçiyoruz Burçin. TikTok'a. Volta Kolik senin şeyin var mı? TikTok hesabın. Kız Mayda şimdi izleyemez beni. Ben çok seviyorum bu çocuğu. Geçenlerde nenesini kaybetti ya. Ben de ağladım biliyor musun? Dayanamam. Var mı ablam şeyin? TikTok'un var mı? Beni gerçi var mı? İyi tamam o zaman. Hadi bakalım. Hadi. Tamam. Volto Colin efendim varmış. Oradan da izleyecekmiş. Tamam. Hadi öpüyorum. Görüşmek üzere efendim. TikTok'ta. Ya ben çok Mayde çok üzüldüm. Çok. Çok ağladım. Çünkü annesinden daha çok yani bağlıydı. Bağlıydı.
Benim de başımdan geçti. Annemi kaybettim yani. Kolay değil. Allah sabırlar versin. Efendim şu anda nereye gidiyoruz? Tabii ki YouTube kanalım BaysalTV aracılığı ile TikTok'a. Ha belki Burçin de gelir. Canlı yayın açarsa.